Dildeki sözlerin bütünü, söz dağarcığı, kelime hazinesi, kelime kadrosu anlamına gelen kelime hangisidir? A. Gramer. B. Libretto. C. Vokabüler. D. Literatür.
Oh God. Ben <clears throat> ben seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Pekala. Sevgili seyirciler, bir dildeki sözlerin bütünü, söz dağarcığı, kelime hazinesi, kelime kadrosu anlamına gelen kelime hangisidir? A. Gramer, B. Libretto, C. Vokabüler, D. Literatür. Süreniz on saniye. Seyircilerimiz kumandayı bana yönelttiklerine göre cevap da gelmek üzeredir derken yüzde elli dört ile A şıkkı gramer demiş efendim. yüzde yirmi dört C şıkkı vokabüler demiş.
Evet. Ben de ilk başta vokabüler sandım. Ama gramer de düşündüm. Ben seyirciye güveniyorum. A gramer diyorum. Eminim. Son kararım. Oh God, nein.
Evet, siz de vokabüler diye düşünmüştünüz. Emin olmak istediğiniz seyircimizin büyük bir çoğunluğu dil bilgisi olan grameri işaretledi. Sizi yanılttılar. O çoğunluk.